Alışverişlerinizi daha indirimli hale getiren Code To Coupon'dan herkese merhabalar. Bu videoda sizlere EMSAN indirim kodu nasıl kullanılır bunu paylaşacağım. İlk olarak codetocoupon.com'dan EMSAN indirim kodunu buluyorum. Buradan hemen çıkan sayfaya tıkladım. Ardından burada kendime en uygun kodu seçiyorum. Bakın buradan kodu aç kısmına tıkladım ve ardından çıkan kodu kopyaladım. Daha sonra EMSAN mağazasına gidiyorum ve ben burada ürünlerimi seçmiştim. Bu yüzden hemen sepetime gidiyorum. Ve açılan sayfada bakın burada kupon kodu giriniz kısmı var. Buraya tıklıyorum ve kod kupondan aldığım kodu buraya yapıştırıyorum. Ve ardından kuponu kullan kısmına tıkladığımda kuponum aktifse indirimim uygulanmış oluyor. İşte bu şekilde alışverişlerinizi daha avantajlı hale getirebilirsiniz. Fırsatları ve avantajları kaçırmamak için web sitemizi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.